Karınca kolonisi kuruyorum gün 165. Bugün koloniye baktığımda içimde tarif edemediğim bir heyecan vardı. Çünkü artık yeni yuvaya alışan işçilerimizi açıkça görebiliyoruz. İkinci bölgede 3-4 işçi sessiz ama kararlı. Atıkları dışarı taşımışlar, bazıları ise yuvanın girişinde adeta bir kapı bekçisi gibi duruyor. Ve ana yuvaya geçtiğimde gözlerime inanamadım. 10 ila 15 tane pupa, hepsi çıkmaya neredeyse hazır. Minik bedenleriyle hayata sadece birkaç gün uzaktılar ve yanı başlarında taptaze yumurtalar. İşçilerimiz doğacak kardeşleri için hummalı bir şekilde çalışıyor. Her biri bu koloninin geleceğini taşır gibi. Bazen düşünüyorum, bir avuç işçinin kurduğu bu dünya nasıl bu kadar anlamlı hale geldi? Her gün yeni bir umut, yeni bir doğum, yeni bir hareket. Ve bu büyümenin bir parçası olduğumuzu bilmek işte bu tarif edilemez bir duygu. Bu arada çekilişimizi kazanan arkadaşlarımızı tebrik ederim. Unutmayın, her pazar akşamı saat 7'de canlı yayında çekiliş yapıyoruz.